Bu Baha denilen serseri yok mu?
He.
Hande'yi bulaştırmadan bütün olayları Ferit'e anlattı.
He.
Yani o mesele kapandı. Tamam.
Allah Allah. Yani başımızdan bu belayı savdık. Öyle mi? Bitti.
Evet yani bitti. Tamam.
O zaman o da hapisin bittiğine göre telefonumu alayım babacığım.
Bak Hande Hanım, son defa söylüyorum. Bundan sonra kendinin de bizim de başımızı belaya sokacak hiçbir işe bulaşmayacaksın. Karşında eski Hüseyin yok. Vallahi bakmam gözünün yaşına. Al.
Tamam. Bana baksana. Bana bak. Baba ya. Peki.
Sen gel bakayım şöyle Hüseyin. Gel bir konuşalım. Gel. Gel otur şuraya. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yani bana hiç mantıklı gelmiyor. O Baha mıdır nedir o çocuğun hiçbir çıkarı olmadan niye senin sözünü dinlesin ki? O kadar halttan sonra Hande'yi kurtaracak. Sonra da gidip teslim olacak. Öyle mi? Allah Allah. Bana bak Hüseyin. Bana doğru söyle bakalım. Sen bu Baha'ya ne yaptın?
Oo, ben kızımı kurtarıp eve getiriyorum. Bir de burada mı sorgulanıyorum? Ya kızın eve geldi mi? Üzümünü ye, bağını sorma. Allah Allah, bitti.
Peki sen benim acımı anlayabilir misin Azade? Sen bu hayatta ne kaybettin? Adnan yanında, çocukların yanında. Sen bu hayatta gerçekten nerede kaybettin Azade? Bir dur bir düşün istersen. Ben aynı anda iki can kaybettim. İki can. Benim kardeşim bir can dünyaya getirirken kendi canından oldu.
Bol fıstıklı un helvası yaptım hanım. Sıcak sıcak siz seversiniz. E komşuları da dağıtayım değil mi? Dağıtmayayım o zaman.
Annen nasıl oldu? Çok sevindim. Ne? Taşınıyor musunuz? Gidiyorsunuz yani buradan. Nereye peki? Bilmiyorum. Arada beni ararsan çok sevinirim ama. Ebru ablaya selamlar. Kendine iyi bak Cenk.
Cenkler İstanbul'a taşınıyormuş. El birliğiyle bu işi de çözdünüz. Gönderdiniz. Mutlu musunuz şimdi?
Giysilerinizi terziden aldım hanımım. Odanıza yerleştirdim. Hanımım? Hanımım iyi mi?
Ne bileyim ben Kezban abla. Hanımına sor.
Demek Feraye'nin bir çocuğu olacaktı, öyle mi?
Hüseyin göz göre göre oğlanı ortadan kaldırmış Adnan Bey. Bundan sonrası polisin işi artık.
Ortada ceset yok. Delil de yok. Polisten yırtarlar. Biz halledeceğiz. İşin ucunda benim evladım var. Bahtiyar, Hüseyin'in ipini çekmeye hazırlan. Benden haber bekle.
Tamam.
Gel Yaman.
Müsait miydin Adnan amca?
Müsaitim tabii, gel otur. Ne yaptın, konuştun mu Hüseyin'le bu ödeme meselesini?
Bankadan Deniz Bey sordu. Yüklü miktarda kredi talebinde bulunmuş. Ben de sıkıntı yok dedim. Onay gelmiş bugün.
Bak, hiç kimseye kefil olmak yok. Anlaşıldı mı?
Yani maaşımdan başka neyim var ki zaten kefil olacak?
Yaman, bu senin doğum günü hediyen. Kutlamaya zamanımız olmamıştı.
Çok teşekkür ederim Adnan amca. Ama felaketimle doğduğum için çok da kutlanacak bir gün değil aslında.
Anneni sen öldürmedin. Kendini suçlama. O gün o kadar çok ağlamışsın ki susturamamışlar seni. Sonra ben geldim, seni kucağıma aldım, kokladım. İşte o gün seninle bir bağ oluştu aramızda. Sen evlatsın bana.
Sağ ol Adnan amca. Allah razı olsun.
Adnan amca bu sizin antika saatiniz. Çok kıymetli, çok pahalı bir saat bu. Ben ben bunu kabul edemem.
Bak Yaman, sen ta lisedeyken ben kendime söz vermiştim. Bir gün bunu ben Yaman'a hediye edeceğim diye. İşte o gün geldi. O saat senin. Hem biraz evvel dedin ya benim maaşımdan başka neyim var ki? Yarının insana ne getireceği hiç belli olmaz. Bir gün bir bakmışsın burası senin olmuş.
Kalp Yarası A T V'de.